Merhaba arkadaşlar, ben Türk Sanal Hava Kuvvetleri'nden D X yedi. Bugün sizlere Weapon Delivery Planner'da pop-up taarruz nasıl yapılır bunu anlatacağım. Öncelikle arkadaşlar, Weapon Delivery Planner'dan pop-up menümüze giriyoruz ve gördüğünüz gibi öncelikle pop-up taarruz menümüzde bir mod mod switch'imiz var. Yanında selection panelimiz var. Öncelikle selection panelden başlıyorum anlatmaya. Selection panelde profil tip bir ve tip iki var gördüğünüz gibi. Buradan tip bir ve tip ikiyi göstereceğim. Ee, mesela öncelikle atacağımız mühimmatı seçebiliyoruz. Low drag veya high drag mühimmat. Buna göre bir yani target'a hangi mühimmatla gireceksek onu seçiyoruz. Ne çeşit bir mühimmatla. Ondan sonra arkadaşlar, sol taraftan moddan selection'ı profile getiriyorum. Ve gördüğünüz gibi sağ tarafta tip bir gördüğünüz gibi bize bir profil panel çizdi. Hani target'ımız bu bölge ve target'a nasıl gireceğimiz hakkında bize bir panel, yani bir grafik çizdi bize. Gördüğünüz gibi bu bölgeden gelip bu şekilde yükselip target'a bu şekilde dalış yapıyoruz. Tip ikiye al alıyorum. Gördüğünüz gibi bu sefer bu şekilde gelip target'a direkt bu şekilde dalış yapıyoruz. Şu an tip bir olarak kalsın diyorum ben. Altında da hemen haritada target'ımızı görüyoruz ve nasıl dalacağımızı nasıl dalacağımızı görebiliyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir mavi çemberimiz var. Mavi çember gördüğünüz gibi şurası. Mor çember, mor çember ve dalışlarımız için yeşil üçgenler arkadaşlar. Burada gördüğünüz gibi target'ımız da burada kare içine alınmış. Input panelimiz var. Input panelimiz ne işe yarıyor? Hemen bunu anlatayım arkadaşlar. Bölgeye kaç fitte gireceğimizle başlıyoruz. Bölgeye iki yüz fitle dalalım diyorum ben mesela. Kaç derecelik bir açıyla dalacağımız var burada. Mesela otuz derecelik bir açıyla girebiliriz. Bölgeye kaç knot hızla gireceğimiz hakkında bir bilgi var. Mesela bölgeye üç yüz yetmiş knot veya üç yüz yirmi dokuz knot diyelim mesela. Bu da yani target'a ata kaç kaç bin fitte başlayacağımızı, kaç bin fite yükselip atacağımızı gösteriyor. üç bin fit idealdir. Yani tracking time, yani atış süremiz on saniye gibi. Uçağımızı arkadaşlar kaç G ile çekeceğimiz var burada. Mesela diyorum ben şöyle dört G'ye kadar çekelim. dört G'ye kadar çekebiliyoruz. Turn to target var arkadaşlar. Right seçili gördüğünüz gibi. Bu target'a hangi yönden gideceğimiz hakkında. Bunu left yaparsak haritada da gördüğünüz gibi yön değişir. Gördüğünüz gibi bize çizdiği grafik de değişti. Bunu right olarak kalsın diyorum ben. Ve attack heading, yani atak başı vardır burada. Atak başını şu şekilde çekersem biraz daha denize doğru çekti ki biz bölgeye bu taraftan geleceksek bu bize birazcık ters kaçıyor. Şunu biraz uzaklaştıralım. Atak heading'ini değiştireceğiz arkadaşlar. Şu şekilde biraz çekelim. Mesela otuz dört baştan yaklaşırsak bölgeye güzel bir pop-up taarruz yapabiliriz. Bu şekilde buradan dalıp deniz üstünden defansif olabiliriz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi pop-up taarruz bu şekilde hazırlanıyor. Sonra da Weapon Delivery Planner'dan Save to D T C diyerek kaydedebiliyoruz arkadaşlar.